Enişte enişte, beni ablam gönderdi. Mağazada alışveriş yaparken cüzdanını evde unutmuş, mahsur kalmış. Eniştene git kredi kartını al gel dedi.
Ne? Mağazada mahsur mu kalmış? Kayınço hemen al kartı götür. Yok ya. Ulan yer mi lan enişten bu numaraları?
Enişte vallahi yalan söylemiyorum ya. Çarşıda ablamı gördüm, o gönderdi.
Kayınço be. Senin lakabın Hayınço. Oğlum sen enişteni dolandırmak için bu basit numaralar yetmez. Daha büyük numaralar bulman lazım ya. <laughs> Hadi ikile ikile.
Tamam enişte, sen bilirsin. Benden günah gitti. Enişte.
Ya kayınço yoktu. Aa hayatım hoş geldin.
Hoş buldum hayatım ya. Ben Ahmet'i gönderdim sana kartı verdiği. Niye vermedin?
Ya.
Hayatım vallahi beni dolandıracak zannettim ben.
Ya ne dolandırması ya? Mahsur kaldım orada ya. Aldıklarımı da bıraktım şimdi. Çabuk sen gidip alıyorsun onları.
Hayatım çalışıyorum ben, nasıl alacağım şimdi dükkanı
Ben alırım ya. Ben alırım enişte, sen kartı ver. Yeter ki.
Tamam hadi Ahmet'e ver. Ahmet gitsin alsın.
Değil mi? Ben yemek de yiyeyim değil mi abla oraya çıkmışken? Karnım aç ya.
Ye tabii, o kadar gittin geldin uğraştın.
Değil mi? Hakkım benim ya. Ver. Ver gideyim alayım ben ya. Ver. Ver. Cansın enişte, ben sana dedim.